Allah'ın kitabını anlama derdiyle burada olan sizler. Ne mutlu bizlere ki kitabı terk etmiş insanlar arasında sayılmıyoruz bu tabloyla en azından. Bundan kurtarıyoruz. Allah'ın kitabını anlamaktan başka bir çabamız yok. Anladıklarımızı yaşamaktan başka bir çabamız yok elhamdülillah. Ama gelin görün ki Müslüman olduğunu iddia eden bu toplumda bu kitap terk edilmiştir. Bu toplumun içerisinde %3, %5'e tekabül etmeyecek. Bunu sadece basit bir ayaküstü söylediğim rakam değil. Etrafınızda gözlemleyin. Hiçbir zaman Kur'an'ı terk etmemiş toplumun oranı bu toplumda bakın %5'i geçmeyecektir. Çok vahim bir tablo. %95'i Kur'an'ı terk etmiş bir toplumdur. Toplumun fertleri. Bu beldenizde, bu memleketinizde ben kulaklarımla duymasaydım, gözlerimle görmeseydim, bana söylenseydi ben de ya bu da abartılı falan derdim. Desem ki size lise mezunu olma çağına gelmiş çocuklarımızdan hayatında Kur'an'ı anlamayı değil, şu mushafın kendisini görmemiş insanlar vardır desem inanmazsınız değil mi? Bu beldede yaşadım. Bir yarışma sonucunda yarışmaya katılan herkese bir Kur'an-ı Kerim meali dağıtmıştı organizasyon yapan arkadaşlar da. Buranın en yakın ilçelerinden birisinde Kur'an'ı verirken ödül olarak öğrenciye ilk defa hayatımda böyle bir kitabı gördüm diyor. Bu sadece bir örnektir.